Bugün sizlerle beraber Age of War 2 oynayacağız. Burada bugün Firavunu yeneceğiz. Gel lan buraya. Seni bir yok edeyim var ya. Hatta video kısa olursa Cengiz Han'ı da yeneceğiz. Hadi bakalım. Şimdi bu adam Mısır çağıyla başlıyor. Birazcık tehlikeli. Çok değil ama biraz tehlikeli. Böyle böyle yapalım. Siz de böyle yapalım hadi. Şimdi bir böyle bir böyle yapalım. Oo, onu alın gençler, onu alın. Tamam. Bizde para güzel. Para önemli, iş yapar paramız. Şu kilidi açmayı planlamıyorum ama açayım hadi. Planlamıyorum ama açtım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bu taktikle adamı yeneceğiz. Lan adam para aldı. Çoğunluk bizde değil mi lan? Aynen, çoğunluk bizde. Birazdan ne olacak ama. XP alalım. Önemli zaten XP. Meteor kullanabilirim diye düşünüyorum. Adam çok ilerler. Çünkü büyücüsü çok güçlü onun. Büyücü çok önemli ya. Büyücü bu oyunda önemli. İş yapıyor. En azından arda arda büyücü atmıyor ilk başta. Çoğunluğu alacak ya da alamayacak. Evet, alamayacak. Şöyle yapalım. Para azalıyor ya. Paramız azalıyor. Para azalıyor para. Ama terledim. Bu arada arkadaşlar lan ne oluyor? Ha. Tamam. Bu arada arkadaşlar ülkemizde depremler oluyor bildiğiniz üzere. Bağışta bulunun elinizden geldiği kadar. Onu da söyleyeyim. O yüzden video atmıyorum zaten arkadaşlar. Tamam. Neyse, paramız bayağı var bu arada. Ben şu parayı da bir arttıralım. Para önemli, iş yapar para. Vur kanka. Çok iyi. Benim Mısır çağına para biriktirmem lazım. Çünkü Mısır çağı çok önemli bir çağ. Adamı kendi çağında yenebilirim yani. Firavun'u. Ramses mi ne? Firavun ama. Ben Firavun diyorum. Tamam ya. Şu anda hiçbir sıkıntımız yok. Bu arada adamı kapıya kadar getirdim. Yavaştan adam büyücüleri atmaya başlamış. Meteor basabilirim yani. <gasps> Dur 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 lan. Şuna abi yanlışlıkla yüzden. Oğlum XP'ye bak bak. Zınk zınk zınk. Çok fazla ilerlemeyeyim. Adam şeye basabilir. Işın mışın değişik değişik olmuş. Parayı alın lan. Para önemlidir oğlum. Of. Adam net ışın kaçacak. Işın ışık. Arkada kalan bir para falan olursa şey yapacağım. Hemen bir güçsüz adam. Oğlum bir şişe aldınız mı zaten açılır. Lan ne oğlum bir dur. Şimdi yine full atıcı. Bu sefer full atıcı atacağım. Ve burada atıcılığı o 1500 biraz fazlaymış kanka ya. Hadi 1100 de buna ver. Arada sırada şunlardan atacağım.
Geliyoruz lan. Isparta çağına geçtik oğlum. Bak bak kafana boom. Oğlum bayağı iyi vurmaya başladık. O adam arda arda büyücü atıyor. Hadi bakalım. Oğlum para var lan. 300'den at bir tane. Paraları toplasın o. Güzel güzel. 3000 paramız var. Bunu çok pahalı kanka ya. Bu kadar para vermem. 1700'de şunu arttır hadi. Niye onu arttırdım ki oğlum ben gücü arttırmak yerine? Mesela armor da önemli. Bak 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 nasıl nasıl adama baksana oğlum, değişiyorlar. Çabuk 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 biraz para harcayalım. Para kalmadı. Ben ne yaptım? Abi benim mısır çağına para şey yapmam lazım. Biriktirmem lazım. Önemli bir şey. Bayağı XP falan alıyorum ha. Üf nasıl koşuyor adama bak. Oğlum tabii ben üçlü üçlü mü vuruyorum? Bayağı iyi. Üf adamı deşiyorum bak tak tak. Ama arkadakine vurmayın lan. Arkadakine vuruyorlar, ölecekler. Heh. Tamam o para biriktir. Full para biriktir. Şu güçsüzlerden atayım. Hatta şundan atayım artık. Yüzlerden atacağım artık. Çünkü mısır çağına para biriktireceğim. Mısır çağında adamı yeneceğim yani. Vurun gençler vurun. Acımak yok. Şurada para falan düştü. Al kanka parayı. Bak bak acımıyoruz kardeşim. Ta nereden nereye vuruyoruz yani. Bak bak. Üç vuruş. Oğlum yere atmayın lan, adamı atın ha. Adamı atın şöyle. Oğlum adamı atın lan. Of baya para verdi lan, çok iyi. Oo XP'lere bak. Ben diğer çağa geçerim lan. Hop. Bir XP daha, bir XP daha. Hop. Çok az bir şeyler kaldı. Bir XP'ye daha halloldu muyuz? Olmayız galiba. Şu an olabiliriz ama. Hop olduk. Hadi bakalım. Aa kilidi açmak lazım. Zıng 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 zıng. Geliyorum lan. Seni yok etmiyorum. Burada video 5 dakika oldu lan. Çok kısa olacak galiba. Geliyorum oğlum. Yok etmeye geliyorum lan seni. Vur lan. Tık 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 tık. Üf üf. Bak dörtlü mü vuruyorum? Galiba yok lan. Hayır. Hayır hayır hayır. Para bol para bol para bol. Sıkıntı yok, para bol. Lan. XP alın gençler. Ya abi bu saldırıyı yapacağım bilmeliydim. Ya azar azar atacağım. Zaten adamlar öldürmeye yetiyor baksana. XP alın mı? XP önemli oğlum. Bak bak bak. Şu büyücü bayağı iyi. O zaman artık lan. O zaman artık zamanı geldi mi? Şunu 1700 yapsam var, bunu da 1700. Niye bunu arttırdım bilmiyorum. Zaten bu çağda alırım diye düşünüyorum. 6 dakika oldu diyor ya. 6 dakikada yeneceğim lan seni. Hatta 7 belki 8 de olabilir. Neyse sen öldün zaten de sıkıntı yok. Üf üf büyücülerim bu arada hiç meteor falan kullanmadım. Gerek kalmadı en azından. Seni aldım oğlum. Saat kaç lan? Tamam güzel. Gelin lan buraya. Gelin lan.
Çok oğlum baya deldim lan, bu ne? Tam tam aldık. Bizde bu maç. Kurtlar bir şey yapmaz kardeş. Biraz sert vuruyor şeyi. Atarı diyorum lan. Taretleri. Oğlum lan gelmeye başladı. Ay çünkü adam şeye basmış oğlum. Bayağı bir şeye basmış. Çok sert vuruyorlar. Lan siz kimsiniz lan? Abansam ne yapabilirsiniz ki? Oğlum bak. Sport damage'i arttıramıyorum. Neyse. Gelin lan. Okçular basacağım. Tüm okçularımla sizi öldüreceğim. Bak okçu geliyor. Bir tane anka kuşu basacağım. Ya da boşver. Hemen bir şey oldu. Gel lan. Büyücülerime karşı ne yapabileceksin lan? Öleceksin oğlum anca. Öleceksin. Bak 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 bak. Deli büyücü. Kaçlı vuruyorlar lan? Üçlü mü vuruyorlar? O moda geçti lan diğer çağa. Geçsin lan istediği kadar. Nereye geçiyor lan? 7 dakika oldu oğlum. 8 dakikada alırım herhalde. Gel lan oğlum, gel adam ol lan. Anka kuşları da basayım. Firavun geldi mi anka kuşları önemli olacak. Oğlum defans mı basıyorsun lan? Benim okçularım senin var ya yok edecek. Şu adamın tarihi biraz tehlikeli ya. Gel lan, tüm gücümle dalıyorum sana. Bak bak bak, 4 tane mi sıkıyorlar? Dörtlü sıkıyorlar oğlum. Üf. Yok edin lan sport damage falan. Fulle lan ikisini de. Fullleyemedim. Fullleyebiliyorum ama fulllemeyeceğim. Para etmeyecek çünkü. Birazcık daha param olsun. Yaparım. Bak bak bak. Oha, beşli vuruyorlar artık. Artık beşli lan. Oğlum öldünüz oğlum. Öleceksiniz lan. Dur bir tane şey basayım. XP aldım kankalarım. Öl lan. Artık ölsene çocuğum. O arkaya vurmaya başladık. Aha. Artık adam tükeniyor. Daha dayanamaz oğlum. Sonuçta beşli vuruyorum. Baksana dırrrr diye. Bir tane daha anka kuş basalım. Bir tane daha basalım. Güzel güzel. Hop gel lan. Üf üf üf. Arkadakine de gidiyor bu arada. Kaleye çok fazla hasar veriyoruz. 8 dakika olmuş. Ne var oğlum? Oğlum beni sinirlendirme lan. Sinirlendirme lan. Kalene vururum. Baba öf. Hiçbir şey yapamıyor. Parası kalmadı adamın. Taret sayesinde para alıyor bu arada. Yoksa ölecek. Oğlum arkaya vurduk bir tane daha. Öleceksin lan. Lan uzatma işte. Öl git ya. Niye uzatıyorsun? Korktun mu lan bizle yüzleşmeye yoksa? Kaleni yıkacağız oğlum senin. Kaleni yıkacağız yıkacağız. Şöyle hemen vurun gençler vurun. Bir tane daha şey bassam şöyle. Lan ne oluyor abi? Ana! <gasps> Terbiyesiz tavuk. Gel lan buraya. Gel lan. Hayır ölme lan. Ölme. Geliyoruz. Yardıma geliyoruz. Oğlum beni çok sinirlendirdin bak. Bak. Beni çok pis sinirlendirdiğini açıklamam lazım. Kimsin lan sen? Bu da üçlü vuruyor ha. Beni ok bassam mı acaba ya? Çünkü çok az bir şey kaldı diğer çağa geçmeye. Oğlum bayağı uzattı bu ya. Diğer çağa geçelim boşver.
Oğlum sen kimsin lan? Ver bunu kanka. Ver niga. Niga bunu da ver niga. Yanlışlıkla şey basacaktım lan. Nasıl basamadım? Öleceksin oğlum, bak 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 bak, dayanamayacaksın. Diğer çağa geçtim. Silah çağına geçtim. Hatta bir tane silah basayım. Seni yok edeceğim. Seni yok edeceğim. Tek kelimeyle bu. Üf. Tamam ya, silah çağına geçmeme gerek kalmadı. Baksana ne kadar vuruyor. Beşli beşli değil mi? Üf. Üf geliyor. Firavun geliyor. Gelsin bakalım. Hatta onu bir tane top şöyle koyalım. Gel lan. Bekliyorum lan. Oo geldi. Tipsiz. Gel oğlum, bu arada tek atıyor lan. Tehlikeli biraz. Biraz tehlikeli. Korktum şaka lan. Bomba yağdırsam ne yapabilir ki? Ne yapabilirsin lan? Bomba yağdırıyorum oğlum. Bak bak bak. Vur lan biraz vur. Oğlum adam güçlü çıktı lan. Öleceksin. Öleceksin. Hatta biraz hızlandıralım da seni hızlı öldürmek istiyorum. Yalnız yere bir vuruyor, yere sallanıyor. Bu ne ya kardeşim? Bu ne ya? Öleceksin ama onu da ölüyorsun. Oğlum ne oluyor, ben ölüyorum. Lan. Lan oğlum sen beni çok sinirlendirdin. Ateş! İleri ordu. İleri. Gel lan. Gel lan. 10 dakikada aldım oğlum seni. 10 dakikada vurun lan. Oğlum sen bu orduyu nasıl yeneceksin? Ha, nasıl yeneceksin? Nasıl ya? Ölme zamanın geldi lan. Ne kadar güçlü olursan ol oğlum bak. Askerler tek atıyor lan. Lan kimsin lan? Ve öldü. Bak topla savaş. Sıkıyorsa topa tek at. Hadi bakayım. Yok şöyle hadi bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi Firavun'u aldık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.